Unutulmaya yüz tutan ve teknolojinin gölgesinde kalan Ramazan ayının vazgeçilmez simgelerinden biri olan davul ile sahura kaldırma geleneği, Bolu'da canlılığını koruyor. Gölyüzü Mahallesi'nde davulculuk yapan Erkan Babat, sahur saati yaklaştığında vatandaşları sahura kaldırıyor. 16 yaşında babasından örnek alarak davulculuk mesleğine başladığını söyleyen Babat, 20 yılı aşkındır bu işi yaptığını ifade etti. Bahşiş alarak gelir elde ettiklerini ifade eden Erkan Babat.
Herkesin durumu çok iyi değil. Bir bakıyorsun hani çok güzel bir daire var, bina var, çok iyi. Ama bir bakıyorsun bir gecekondu var. Adamın gönlü zengin, cebi de zengin yani. Tabii bağış alıyoruz, aynı zamanda da işte mahallede cami olur ya da okul olur. Onlara da tabii katkımız oluyor, faydamız oluyor.
Bazı insanların davul çalınmasından rahatsız olduklarını dile getiren Babat.
45 dakika, bir saat, bir de hava durumuna bağlı zaten. Hani ona göre yağış oluyor, illaki duruyoruz, gidiyoruz, yoruluyoruz normal. Ya kimisi diyor ki hani çocuğum hasta diyor. Ya normal çocuğu hasta, hani oradan geçerken saygı duyuyoruz. Ama birisi de çıkıyor bağırıyor. Hani çalma diyor. Ya çoğunluk hani şey diyor, mesela eskiden diyor bu şeyler vardı diyor. Şimdi karşı çıkıyorlar ama yani bizim geleneğimiz, göreneğimiz zaten bu. Hani şimdi diyor ki insanlar telefon var, çalar saat var. İnsanlar bozulur, telefon bozulur, şarjı biter, çalmaz, şu olur, bu olur, doğru mu? Biz de görevimizi yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince.
Gençlere ek iş olarak davulculuk yapabileceklerini belirten Babat.
Yapsınlar ama ek iş olaraktan yapsınlar. Yine ellerinde bir mesleği olsun yani okusun. Bu işte yapacaklarsa yapsınlar ek gelir olarak. Tam olarak demeyeyim de alır. Yani 50 diyeyim. 50 yani 60 bulmaz da 50, 40-50 arası.